Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisidir. Ahir zaman nebisidir. İns ve cinne imamdır. Hatemül enbiyadır. Ne acayiptir ki bizler bu sözlerin doğruluğuna semavi kitapları delil yaparken kitap ehli olan Yahudi ve Hristiyanlar kendi kitaplarından habersiz olarak Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem inkâr etmektedirler. Bizler bu eserde İncil'i, Tevrat'ı ve Zebur'u delil yaparak 2 kere 2 4 eder kat'iyetinde ispat edeceğiz ki semavi kitaplar Hazreti Muhammed'den haber veriyor ve onun geleceğini müjdeliyor. Bu eseri hazırlamaktaki maksadımız memleketimizde ve diğer İslam memleketlerinde sürdürülen misyonerlik faaliyetlerine bir set çekmek, Müslümanların eline Hristiyan ve Yahudilere karşı bir delil vermek ve Peygamberimizin semavi kitaplarda dahi haber verildiğini ispat ederek Müslümanların imanının artmasına vesile olmak, Ve kitap ehli olan Yahudi ve Hristiyanları da artık insaf ile hakkı görmeye çağırıp onları İslam'a davet etmektir. Şimdi ehli kitabın Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini bildiklerini, hatta onu kendi evlatları gibi tanıdıklarını beyan eden Kuran ayetlerinden bir kısmının kısaca izahına geçiyoruz. Kendilerine kitap verdiklerimiz onu, Hazreti Muhammed'i evlatlarını tanıdıkları gibi tanırlar. Hal böyleyken içlerinden bir kısmı bile bile hakkı gizlerler. Bu ayet-i kerime Peygamberimizin vasıflarının İncil, Tevrat ve Zebur'da zikredildiğini ve ehli kitabın alimlerinin öz oğullarını tanıdıkları gibi Resulullah'ı tanıdıklarını haber vermektedir. Hazret Ömer önceleri Yahudi alimi iken Müslüman olarak İslam'la şereflenen Abdullah İbn Selam'a bu ayetin manasını sorduğunda İbn Selam şöyle cevap vermiştir. Ben Hazreti Muhammed'i oğlumdan daha iyi tanıyorum. Çünkü Allahü Teala onu bize sıfatlarıyla kitabımız olan Tevrat'ta bildirmiştir. Allah asla yalan söylemez. Ama oğlumun annesi hainlik etmiş olabilir. Kadınların ne yaptığını bilmem. Fakat Tevrat'ın verdiği haberden asla şüphe etmem. Artık sana bu ilim geldikten sonra kim onun hakkında seninle çekişirse de ki: gelin oğullarımızı ve oğullarınızı, kadınlarımızı ve kadınlarınızı, kendimizi ve kendinizi çağıralım ve hep beraber dua ve niyaz edelim de Allah'ın lanetini yalancıların üzerine kılalım. Bu ayetin iniş sebebi şu hadisedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Necran Hristiyanlarından bir gruba delilleri okuduktan sonra onlar yine de batıl inançlarında ısrar edince Efendimiz onlara şüphesiz Allah bu delilleri kabul etmediğiniz takdirde sizinle lanetleşerek beddua etmemi istedi buyurdu. Efendimizin bu meydan okumasına karşı Hristiyanlar lanetleşmeden kaçarak cizye vermeyi kabul ettiler. İşte bu olay Peygamberimizin doğruluğuna iki yönden delildir. 1.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları lanetleşme sonunda üzerlerine inecek azab ile korkutmuştur. Eğer Necran Hristiyanları bunu kabul ederek karşılıklı lanetleşmeye kalksalardı ve neticesinde onlara bir azap gelmeseydi, bu Efendimizin kendi yalanını ortaya çıkarması demek olurdu ki insanların en akıllısı olan Hazreti Muhammed gibi bir zatın haşa kendi yalanını ortaya çıkaracak bir işe teşebbüs etmeyeceği herkesçe bilinen bir gerçektir. Demek Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem azabı indirecek zata son derece güvenmektedir ki böyle bir meydan okumaya kalkışmıştır. Bu da ancak onun Allah'ın Resulü olmasıyla izah edilebilir. 2. Necran Hristiyanları bu hadise sonunda lanetleşmekten kaçarak cizye ödemeyi kabul etmişlerdir. Tevrat ve İncil'i çok iyi bilen bu kişilerin Efendimizle lanetleşmeye girişememeleri ancak ve ancak Hazreti Muhammed'in ahir zaman peygamberi olduğunu kat'î bir şekilde bilmelerindendir. Sırf bir peygamberin lanetini almamak için cizye vermeyi kabul ederek lanetleşmeden kaçmışlardır. Demek ehli kitap peygamberimizin risaletini kendi kitaplarından okuyarak öğrenmişlerdi. Tefsirini yaptığımız bu iki ayet gibi onlarca Kuran ayeti haber vermektedir ki ehli kitap peygamberimizin risaletini bilmektedir. Ancak bizim bu eserdeki amacımız ehli kitabın efendimizin peygamberliğini bildiğini Kur'an'ın ayetleriyle değil, İncil, Tevrat ve Zebur'un ayetleriyle ispat etmek olduğundan meselemize delil olan Kuran ayetlerinin izahına girmeyeceğiz. Yalnız bu konudaki bir kısım Kuran ayetlerinin sadece mealini naklederek İncil'in efendimizden haber veren ayetlerine geçeceğiz. Ey kitap ehli! Niçin hakkı batılla karıştırıyor ve bildiğiniz halde gerçeği gizliyorsunuz? Kendilerine kitap verdiklerimiz bilirler ki o Kuran hiç şüphesiz Rabbinden hak olarak indirilmiştir.